İsrail medyasını Gazze'de Türk askeri endişesi sardı. İsrail'in önde gelen haber sitelerinden Ynet, Türkiye'nin Gazze'de barış zirvesi sonrası artan rolünü analiz etti. Erdoğan'ın Gazze hayali, İsrail'in kabusu başlığıyla servis edilen haberde, Türkiye'nin İsrail'in tüm çabalarına rağmen müzakerelerde kritik rol oynadığı ve bu durumun İsrail'de endişe oluşturduğu belirtildi. Türkiye'nin barış garantörü rolü haline geldiğinin altı çizilen haberde, bu başarının İsrail'i rahatsız ettiği ve Erdoğan'ın vizyonu Gazze'nin geleceğini şekillendiriyor ifadeleriyle yer aldı. Haberde ayrıca Türkiye'nin Müslüman dünyasıyla tam uyumuna dikkat çekildi ve Türkiye'nin Gazze'deki nüfusunu güçlendirdiği ifade edildi. Ulusal Güvenlik Araştırmaları Enstitüsü kıdemli araştırmacı Dr. Galia Lindenstrauss, İsrail uzun süre Türkiye'nin Gazze'de rol almasını istemedi ve buna şiddetle karşı çıktı. Ancak Trump'ın baskıları ve Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinin son dönemde geldiği yakınlıktan dolayı Trump Erdoğan'a güvenerek Orta Doğu'da düzen sağlamasını bekliyor. Türkiye'nin Hamas üzerinde baskı kurma yeteneği anlaşmanın imzalanmasını sağladı dedi. Haberde ayrıca Türkiye uzmanı Doktor Rami Daniel, Türkiye'nin rolünün anlaşmanın imzalanmasında kritik olduğunu belirterek Türkiye geçmişte Gazze'ye büyük miktarda yardımda bulundu. Hatta bir dönem en çok yardım yapan ülkeydi. Erdoğan İsrail'e karşı direnişte örnek olmaya çalıştı. Hiçbir ülke Türkiye kadar ileri gitmedi. Bu oyun değiştiriciydi. Ankara ateşkesinin ilk aşamasında etkili oldu ancak ikinci aşama sorunlu olacağa benziyor dedi. Türkiye'nin Gazze'deki gelecek rolü hakkında Lindenstrauss, tüm detayları bilmiyoruz ancak Türk tarafından iddialı açıklamalar geliyor. Gerekirse Türk askerinin Gazze'de olabileceğini söylüyorlar. Şu an Türkiye'nin ceset arama gücünde yer alacağı net, geri kalanı belirsiz. Türkiye ateşkesin gözlemlenmesinde rol alacak diye konuştu. İsrail'in ne yapması gerektiği sorusuna cevap veren Daniel ise mümkünse Türk askeri katılımını minimize etmek iyi olur. Ceset aramada büyük sorun görmüyorum ancak ateşkesin uyumunu değerlendirmede sorun olabilir. Türk kuvvetlerinin orada olması endişe verici. En büyük risk şu: İsrail kazara vurursa ne olur? Tüm uluslararası güç için geçerli. Ancak Türkiye-İsrail gerilimi ve Erdoğan'ın sert tutumuyla daha sorunlu ifadesinde bulundu. Açıklamada diğer cesetlerin bulunması ve çıkarılmasının büyük çaba ve özel ekipman gerektirdiği kaydedildi.